Çıkar.
Çıkartma, top oynatacağız ama tasmasını gene bırakacağız.
Koştursana. Oo!
<laughs> Yuvarlandı.
Arda geliyor.
Çekiyorum.
Iy, ne yapıyorsun?
Herhalde
Tatlılığına baksana. Ne oldu?
seviyor.
Ver patiye,
Geldi mi ki?
Zorla getirdik Arda var ya.
ver patiye. Wow.
Burada yatsın diye.
Oo.
Çıtır.
Onu patlatır o.
Çıtır.
Ağzını alamıyor ki, bunu patlatamaz.
Biraz havasını indirseydik keşke.
Oy. <laughs>
Çıtır al çıtır.
At çabuk at.
Çıtır al çıtır. Çıtır çıtır.
Hadi gelin oyun oynayalım şurada.
Versene patlatsın.
Hadi.
<laughs>
Patlatsın ki.
Dur çıtır yat sen, tamam mı?
Bir dakika çıtır. Biz voleybol oynayalım gelin ya.
Bunu serbest bırakalım.
Çıtır. Bak hem bol bol et yiyeceksin.
Ben bunu çekiyorum. Oy korkuyorum.
Arda babam bol bol kemik getireceğimiz buna.
Ha şöyle şu poşette bir kemik ağzına kadar doluymuş.
Ya çıtır bir dur
Buraya da getireceğiz.
Bugün kim
Aynen.
ya.
götürüyor?
Biz
Biz hem de orada yediririz hem de dokunur.
öbür yarın da Nisa gel, öbürsü gün yine Ebrar gel.
Niye beni saymıyorsunuz?
Yok. O da.
Ha sen de mi katıldın?
Evet.
Katılmadı ama yine de seviyor.
Tamam o zaman Nisa Gil'den sonra sen.
Bir dakika. Tamam.
Çıtır.
Ben hayvanları çok seviyorum.
Ama yine de katılmadı.
Bunu yakaladı.
Şey olmaya.
Ya bir şey diyeceğim. Ona ne ki? Sadece onun grubu mu?
Aynen tamam, sen de sahiplen.
Ha senin de sahip. Artık benim sahibim
Aynen.
Ne
gibi şey yapmaz.
Köpeğin üstüne düştü var ya.
bakıyor?
Bak göstereyim.
Aynen abi, köpeğin üstüne düştü.
Artık bu da sahip. Bu 9.
Köpek Arda.
Ne yapıyorsun kuyruğuna?
sahibimiz.
Aynen.
Bak.
9. kişisin.
Istırıyor.
Bak.
Bir de biz yapınca bir şey diyor.
Burada Arda. Arda bir Arda.
Kendi yapınca. Çıtır.
Burada köpeği düşürdü kendi.
Sen bulamayın bakıyormuşsun.
Oo, ısırıyor. Kaçtı şey olmaması için.
Doğru.
Geliyorum.